1912 yılında, Alman Kaiser Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Göben ve Breslau gemileri, Koramiral Wilhelm Souchon komutasında, Akdeniz'deki görevlerini sürdürüyordu. Göben ve Breslau'nun görevi, Akdeniz'de yaşanması muhtemel herhangi bir savaşa karşı, Fransa'nın Cezayir sömürgesinden yola çıkabilecek gemilerin geçişini engellemekti. 3 Ağustos 1912 tarihinde, Almanya'nın Fransa'ya savaş açtığını öğrenen Koramiral Souchon, Alman Genelkurmay'ından, acilen Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'a doğru yola çıkması emrini alır. Ancak Koramiral Souchon, İstanbul'a doğru yola çıkmadan önce, Afrika sahillerine yakın olan hedefleri bombalama görevini tamamlamak ister. Bu amaçla Bine ve Philippville limanlarını bombardımana tuttuktan sonra, kömür almak için Messina limanına doğru yola çıkar. Ne var ki yolda, Indomitable ve Indefatigable isimli İngiliz kruvazörleriyle karşılaşan filo, henüz iki devlet arasında savaş çıkmamış olmasına rağmen, kaçış manevrası yaparak, 4 gün sonra Messina limanına ulaşır. Messina limanından umduğu yardımı alamayan filo, peşinde İngiliz kruvazörleri olduğu halde 10 Ağustos 1912 tarihinde, Çanakkale Boğazı'na ulaşmayı başarır. Burada geçiş izni bekleyen filo, Osmanlı Savaş Bakanı Enver Paşa'nın onayıyla birlikte, İstanbul'a geçer. Alman filosunun İstanbul'a geçişi, Çanakkale Boğazı'na yüksek derecede ihtiyaç duyan Rusya'yı oldukça kızdırır. 16 Ağustos 1912 tarihinde İstanbul'a ulaşan Göben ve Breslau gemileri, Osmanlı donanmasına katılarak, Yavuz ve Midilli isimlerini alır. Almanya tarafından Osmanlı Devleti'ne satışı yapılan bu iki gemi, Osmanlı ve Almanya devletleri arasındaki yeni ittifakın temsili olarak görülür. Bu durum, özellikle İngiltere'nin büyük tepki ve öfkesini çeker. Yavuz ve Midilli gemilerinin Osmanlı donanmasına katılınca, İngiltere Donanma Bakanı Winston Churchill, misilleme olarak, Osmanlı Devleti'nin İngiltere'ye parasını ödeyerek yaptırdığı Sultan Osman ve Reşadiye gemilerini teslim etmeme kararı alır. Bu hukuksuz karar sonucunda iyice gerilen Osmanlı-İngiliz ilişkileri kopma noktasına gelir. Ardından, halen Almanya komutasına bağlı Yavuz ve Midilli'nin, Odessa, Sivastopol ve Tedosya limanlarını bombalaması üzerine, 2 Kasım 1912 tarihinde Rusya, 5 Kasım 1912 tarihinde İngiltere, Osmanlı Devleti'ne savaş ilan eder. Böylelikle Osmanlı Devleti, Almanya müttefikliğinde, yıllarca ve birçok cephede sürecek olan Birinci Dünya Savaşı'na girmiş olur.